Terazi ve yükselen terazi burçları bu ay sizin ayınız. Güneş terazi burcuna geçiyor ve buradan bütün terazi burçlarının doğum günleri kutlu olsun demek istiyorum. Haftaya da eğitimle ilgili gündemlerle başlıyorsunuz. Yüksek eğitimlerle ilgili olabilir. Belki bir seminere katılacak olabilirsiniz ya da belki seminer veren kişi siz olabilirsiniz. Birazcık bu gündemlerle iç içe olabilirsiniz bu hafta. Yine aynı zamanda akademik konular, bilimsel konularla ilgili gündemleriniz olabilir. Belki bu alanlarda biraz araştırma yapmak isteyebilirsiniz. Yurt dışı ile bağlantılı bir iş yapıyorsanız yurt dışı ile ilgili ya da yurt dışındaki konunuzla ilgili hukuki bazı süreçler ya da diplomatik bazı görüşmeler söz konusu olabilir. Yine dış ticaretle uğraşıyorsanız bu anlamda bazı gündemleriniz söz konusu olabilir. Biraz bu haftaya bu tarzdaki yoğun gündemlerle başlıyorsunuz. Ve Venüs'ün Akrep Burcu'na geçmesiyle birlikte de para konularında şans ve fırsatlar söz konusu olabilir sizler için. Kazançlarınızda bir miktar değişimler, parayla ilişkilerinizde düzenlemeler söz konusu olabilir. Belki bu dönem aslında paraya bakış açınızın değiştiğini de, parayı kazanma şeklinize değiştiğini, belki bu konuları yeniden planladığınızı da hissedebilirsiniz. Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle birlikte aslında odak noktanız kendiniz, kendinize yöneldiğiniz bir zaman dilimi. Kendi hayatınızla ilgili kararlar olabilir ve hayatınızın birçok alanında da birçok farkındalıklar kazandığınız bir zaman dilimi olabilir. Kendinize yön verme şansı ya da fırsatlarını yakalayabilirsiniz. Gündemleriniz belki biraz böyle evet düzenleme, plan, program, bu anlamda işte planlı programlı hareket etme gibi olabilir ama bu konuların sonunda planla, uygula, yap gibi bir döngüde hissedebilirsiniz kendinizi ve bu konularla ilgili de imzalar yakalayabilirsiniz. Bu anlamda da destekleyici görünümler söz konusu olabilir. 2 Ekim'de zaten Terazi burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Koç terazi aksında zaten gerçekleşti 1,5 yıldır tutulmalar. Birçok konuda zaten sizde farkındalık geliştirmiştir bu tutulmalar. Birçok konuda bakış açınızı belki başka yönlere yönlendirmiş olabilir. Biraz bu hafta aslında 2 Ekim'de yaşayacağımız güneş tutulmasının hazırlık aşaması gibi olabilir sizler için. Farkındalığınızın, odağınızın değiştiğini hissedebilirsiniz.